Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün P K X'de oynuyoruz arkadaşlar. Zenginliğim yani. Bakın. Neyim bak. Bakın arkadaşlar. Uzay evi. Bu uzay evini sonra bu tipi aldım. Böyle zıplayabiliyor. Sonra arkadaşlar bu robotu aldım. Bu robotu. Arkadaşlarım bana inanmadı bugün okulda. Bakın gösteriyorum videosunu. Bakın böyle bağırabiliyor. Sonra burada böyle bir şey. Sonunda elmasım az. Şimdi bütün hepsini evime harcadım. Burada otuz beş elmasa emojili ağacım var. Ağaç. Şimdi arkadaşlar buna da inanmayacaksınız. Bende bir tek bu ev yok. Bu uzay evi yok bir tek arkadaşlar. Bakın şimdi gö- göstereceksiniz. Bu uzay evi yok. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane evim var. Alın kendi gözlerinizle görün arkadaşlar. Bunu inanmayanlar da Yusuf Sar'la Ömer'di arkadaşlar. Sonra inanmıyorsanız evimin de işini gösteririm arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Burada da arabalarım. Atıyorum bakın bu uzay gemim. Bunu uçabiliyorum. Bakın arkadaşlar. Uçabiliyorum. Buraya basarsam iniyor. Buraya basarsam havaya gidiyor. Buraya basarsam da turboya basıyor. Bunu da indirebiliyorum. Bu atıyorum bunda böyle motorum var. Böyle motor. Bu hayalet iki dolar aldım. Yani istediğiniz kadar bakın ama üç gün sonra gidiyor bu aldıklarım.